Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. 25. Kareden herkese selamlar. Malcolm ve Marie Netflix'te birkaç gün önce yayınlandı sanıyorum. Ben filmi dün seyrettim ve bu videoda film hakkındaki düşüncelerimi sizinle paylaşmak istedim. Lütfen şuna dikkat edin. Ben bu filmin incelemesini yapacağımı söylemiyorum. Sadece film hakkındaki bazı düşüncelerimi, filmin bende uyandırdığı düşünceleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bir filmin analizini yapmak bambaşka bir şey. Filmin sahneleri hakkında konuşmak, filmin sahnelerinde yer alan göndermeleri yakalamak, replikleri tek tek incelemek ve bunların filmin senaryodaki yerlerini, filmdeki yerlerini bulmaya çalışmak falan, bunlar ayrı bir şey, ayrı bir video konusu. Ben burada sadece film hakkındaki düşüncelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Lütfen bu ince çizgiyi kaçırmayın. Bazen karışabiliyor, bazı videolarda bu olabiliyor. Bu filmde iki tane oyuncu yer alıyor. Film boyunca iki oyuncu dışında başka hiç kimseyi görmüyoruz. Bir tanesi John David Washington ki onu Tenet'ten hatırlayabilir çoğumuz. Diğer oyuncumuz Zendaya. Zendaya'yı Örümcek Adam'ın iki tane ayrı filminde seyretmiştik. Mary Jane Watson rolünde seyretmiştik.
Sorry.
It's okay. Look, there's this
Malcolm ve Marie bir tek mekan filmi. Filmin tamamı, neredeyse tamamı diyelim, bir evin içerisinde geçiyor. Bu iki karakterimiz bazen evin dışına, bahçe ya da orman tarafına doğru çıkıyorlar ama bunları istisna edecek olursak filmin tamamı evin içerisinde geçiyor. Bu filmin konusu aslında tek cümleyle özetlenebilecek kadar basit. Böyle basit bir konusu var. Ben biraz da IMDb'deki o resmi sitede yer alan açıklamasından esinlenerek size aktarayım filmin konusunu tek cümlede. Bir yönetmen ve onun kız arkadaşı son filminin, yönetmenin son filminin galasından, premierinden döndükten sonra evde tartışmaya başlıyorlar ve onların aşkları ya da sevgileri bu tartışmalar sırasında test ediliyor. Filmin konusunu böyle tek cümlede özetleyebiliriz.
Do you know how disturbing it is that you can compartmentalize to such a degree that you can abuse me while eating mac and cheese?
Abuse you?
Mac and cheese I fucking made you.
Abuse you.
Bu filmde Malcolm ve Marie'nin bitmek bilmeyen, sonu gelmez gibi görünen tartışmalarını seyrediyoruz. Bu iki karakter birbirlerine acımasızca saldırıyorlar çoğu zaman. Gerçekten birbirlerine öldürücü darbeler vuruyorlar, ilişkilerine daha doğrusu.
But verbally abuse you? Get the fuck out of here.
You know what, Malcolm? If you're gonna treat me like an insane person and call me fucking crazy, the least you could do is do it without casually eating macaroni and cheese. How does that work for you?
Eski defterleri açıyorlar, birbirlerini kırıyorlar. Kırmak bir tarafa, bence az önce söylediğim gibi birbirlerine ölümcül darbeler vuruyorlar. Sadece birbirlerini değil, bizi de yoran, izlerken gerçekten bizi de yoran tartışmalar, sonsuz sonu gelmeyen tartışmalar geçiyor aralarında. Bu tartışmalar sanki sonu gelmeyen ve kazananı belli olmayan bir savaş gibi, duygusal savaş gibi.
Done?
Not even fucking close.
Malcolm ve Marie sanıyorum David Washington ve Zendaya'nın oyunculukta zirve noktaları. Bu zor bir film. Kameralar tamamen karakterlerin üzerinde. Dikkat dağıtıcı özel efektler ya da mekanlar bulunmuyor. Oyuncular eğer bu karakterlere dönüşmeselerdi, kendilerinden sıyrılamasalardı inandırıcı olmalarına imkan yoktu. Böyle bir senaryoyu aslında her oyuncu kabul etmez. Her yönetmen de böyle bir film çekmek istemez. Her iki oyuncu da rolünün hakkını veriyor ve gayet başarılı diyebiliriz. Ancak ben bazen David Washington'ın oyunculuğunu yapay buldum. Özellikle de eleştirmenin eleştirisini okuduktan sonra hani Marie yatağa uzanmıştı, daha doğrusu kanepenin üzerine uzanmıştı ve onu seyrediyordu ya, işte o sahnedeki oyunculuktan bahsediyorum. Diğer taraftan Zendaya ise gerçekten iyiydi. Onun bu kadar iyi bir oyuncu olduğunu bilmiyordum doğrusunu söylemek gerekirse. Demek ki oyuncuların kendisini gösterebilmesi için böyle fırsatlar yakalaması çok önemli. Belki de rolü bu yüzden kabul etmiştir. Kim bilir.
Malcolm, you can encourage me <laughs> to have a life of my own, but that's bullshit. You don't actually want me to have a life that is separate from yours because you are too fucking needy.
Bu filmin yönetmeni ve senaristi aynı kişi Sam Levinson. Filmin yönetmeni kendi filmini verdiği bir röportajda şöyle tanımlıyor. Bu bir aşk hikayesi değil, aşk hakkında bir hikaye. Yönetmen böyle söyledikten sonra filmi farklı okumaya çalışmak bence boşuna bir çaba olur. Tartışmalarda verilen mesajlara ve karakterlerin analizlerini yapmaya odaklanmaya bence gerek yok. Bazen detaylara odaklanmak büyük resmi görmemize engel olur. Bence bu film öyle bir film. Bu filmde benim dikkatimi çeken en önemli nokta şuydu. Malcolm ve Marie ikilisi önce herhangi bir konudan hareketle tartışmaya başlıyorlar. Mesela gala gecesinde neden bana teşekkür etmediğinden başlayan bir tartışma bir süre sonra iki tarafta geri çekilmeyince bir savaşa dönüyor.
You want to go there?
Yes.
Okay.
All right, then what is it?
Your speech, Malcolm.
Oh, give me a break.
You forgot to thank me, Malcolm. It's not a minor fucking detail, that's a big one.
But I thanked you a million times before.
Önce bir taraf tarafından bir yaylım ateşi açılıyor. Sonra bu korkunç bir savaşa dönüşüyor. Malcolm narsist bir kişilik. Buna hiç şüphe yok. Ancak her neyse bu farklı bir konu. İki taraf bir süre sonra ateşkes ilan ediyorlar ve sevişmeye başlıyorlar. İşte bu çok dikkat çekici bir nokta. Sonra bu sakinleşen sular, bu sakin sular tekrar hareketlenmeye başlıyor ve bir taraf tekrar bir yaylım ateşi açıyor. Ve aralarında tekrar sonu gelmez, bitmek bilmez bir savaş başlıyor. Acımasız bir savaş başlıyor. Bu durum birkaç kez tekrar ediyor. Sanki sonu gelmez bir savaşın içerisindeymiş gibi görünüyor bu iki karakter.
Thank you.
Malcolm, you thanked 112 fucking people tonight, okay? You thanked your mother, your gaffer, your agents, your Third grade teacher and the usher who worked at the theater when you were 12 years old and saw whatever the fuck.
I didn't thank the damn usher.
You know what I mean.
Hani bazı tipler vardır ya, hep savaşla beslenir, kaosla beslenir, kavga ister. İşte bu ikisinin durumu buna benziyor. Ama bu ikisi birbirini seviyor. Film bence işte burada kopuyor. Olaya kadın ve erkek tarafından şöyle bakabiliriz, şöyle yaklaşabiliriz. Bir kadın eğer sizinle tartışmaya giriyorsa, sizinle tartışıyorsa korkmayın. Onun sessizliğinden korkun. Kadının sizinle tartışması size değer verdiğini gösterir. Kadın ne zamanki susar ve size bir şey anlatmaya, sizi ikna etmeye, sizi değiştirmeye çalışmazsa işte o zaman sizden vazgeçmiş demektir. İşte Marie'nin savaşına ya da tartışmalarına ben böyle baktım. O Malcolm'ı seviyor. Sevmeseydi kapıyı çarpar ve giderdi. Bu kadar uğraşmazdı. Erkek tarafındaysa durum şu. Sizi böylesine yıpratan, size savaş açan bir kadını sevmiyorsanız ve hatta ona aşık değilseniz, böylesine yıpratıcı bir tartışmanın ardından gidip ona yaklaşamazsınız. Soğursunuz ondan. Malcolm narsist birisi, ancak günün sonunda amacı ne olursa olsun o kadar direndikten sonra özür diliyor. Eğer bunu yapabiliyorsanız, ki Malcolm yapıyor bunu, o kadına aşıksınız demektir.
I'm sorry.
Malcolm Marie'nin yokluğundan nasıl korkuyor fark ettiniz mi? Onun kısa süreli yok olmasına bile dayanamıyor. Onun gitmesinden, kendisini terk etmesinden korkuyor. Marie'nin söylediği gibi birisini kaybetmeye yakınlaştığı zaman onu fark etmeye başlıyor.
But if you steamroll every single person in your midst day in and day out, you are going to end up living in a fictional fucking reality.
Ancak günün sonunda Malcolm ve Marie ikilisi birbirlerini terk etmiyorlar. Birbirlerini seviyorlar çünkü. Yönetmenin söylediği gibi bu herkesi kaplayan, tüm aşkları kapsayan, kaplayan bir aşk hikayesi değil ama onların aşkının hikayesi.
I love you, Marie.